Cennete gitmek istiyorsanız dünyayı cennete dönüştürmek zorundasınız. Cenneti hak etmek istiyorsanız cennetliklerin Kur'an'da belirtilen hasletlerini dünyadayken kazanmak durumundasınız. Yani Hazreti Peygamber'in o meşhur sözü dünya ahiretin tarlasıdır. O tesadüfen söylenmiş bir söz değil. Gerçekten de dünyada gözümüz görmezse ahirette hiç görmez. Ee, diğer taraftan e, Caner Hoca'nın dikkat çektiği nokta çok önemliydi. Yani e, dünya artık küreselleşme şu bu derken dünyanın küçücük bir köye dönüştüğünü görmeye başladık. Dolayısıyla sorunlar da küreselleşti, çözümler de küreselleşti. Yani biz eğer e, herhangi bir soruna çözüm bulmak istiyorsak küresel ölçekte düşünmek zorundayız. Bu bağlamda e, İslam dünyasının en temel problemlerinden birisi e, maalesef şiddeti, terörü meşrulaştıran süreçlerdir. Yani tekfir mekanizması aslında e, İslam'ın olduğu yerde bir insan ben Müslümanım diyorsa hiç kimse ona sen nasıl Müslümansın diye sorma hakkına sahip değil. Darüsselam aslında bu olmak durumunda. Yani öyle bir Müslümanların yaşadıkları yer, öyle bir barış ortamı, öyle bir huzur ortamı olmalı ki orada bir putperest, orada bir ateist, orada bir ne bileyim farklı dinlere mensup insan Müslümanların içinde yaşıyor olmanın güvenini hissedebilmeli. Yani açık bir ifadeyle bugün işte kaybettiğimiz temel noktalardan birisi bu. Güven duygusunu kaybettik. Müslümanlar, yani çok açık ifade edelim, birbirlerine güvenmiyorlar ve güvenmemenin ötesinde görüş ayrılıkları, mezhep farklılıkları, cemaat farklılıkları tekfir mekanizmasının işletilmesine yol açıyor. Halbuki artık Hazreti Muhammed'den sonra hiç kimse Cenab-ı Hak tarafından özel görev aldığını İslam'ın içinde kalarak iddia etme hakkına sahip değil. Madem ki Hazreti Muhammed son peygamber, o zaman bu mesele bitmiş demektir. Ve burada aslında bizim işte dikkat etmemiz gereken temel nokta şu anda canımızı acıtan sorunların dinden meşruiyet bulmasıdır. Özgürlük sorunu dedik. Eğer sizin kitaplarınızda e, namaz kılmayanın küfren katli vaciptir diye bir fetva, bir anlayış varsa ve Kur'an'a rağmen Müslümanlar bunu sorgulamıyorlarsa, bakın o zaman çarpıklıklar gelenekten meşruiyet buluyor demektir. İşte bu bağlamda ben çözüm odaklı düşündüğümde birkaç noktayı öne çıkartmanın doğru olduğunu düşünüyorum. Caner Hoca işaret etti. Batı'ya bakış açımız ne hayranlık ne tepkisel bir ret olmalı. İçe dönelik kendi bakış açımız, evet biz geçmişte muhteşem bir medeniyeti yaratan bir nesillerin devamıyız. Bugün de yapabiliriz ama olması gereken ne? Öz eleştiri süreçlerini işletmek. Ben buna eleştirel yaklaşımın e, imkan olarak anlaşılması diyorum.
Maalesef bizim Müslüman gelenekte takdir yetisi çok fazla gelişmiyor. Çünkü gelişmiyor, eleştiriyi açık aramak olarak anlıyoruz. Oysa eleştiri olayı olduğu gibi kavramak ve oradan yeni imkanlar ortaya koymaktır. O yüzden eleştiri açık aramak değil, imkan aramaktır. Bunun bir basamak ilerisi anlamayı merkeze almak. Biz anlamak yerine anlam yüklemeyi daha çok seviyoruz. Verdiğim örneğe döneceğim. Namaz kılma, kılmayanın küfren katli vaciptir. Bu hem namaza hem e, küfür kavramına çok farklı bir anlam yüklemektir. Oysa Kur'an'ı merkeze alarak düşündüğünüzde böyle bir cümle kurma şansınız yok. Müslüman gelenekten gelen çok sorunlarımız var. Sorunların odağında da eleştirel yaklaşımın olmayışı ama en temel noktada Mehmet Hoca'nın o söylediği yere geleceğim. Bakış açısını Kur'an'ın işaret ettiği yerden alabilirsek sanıyorum sorunlarımızın çoğunu çözmek için iyi bir başlangıç noktası yapmış oluruz. Ne diyor Kur'an? Dileyen iman eder, dileyen inkar eder. Ha, Kur'an aynı zamanda da diyor ki inanıyorsanız delile dayalı inanın, inkar ediyorsanız delile dayalı inkar edin. Tam da bu noktada işte iman dediğimiz şeyin bireysel olduğunu yeniden keşfetmek zorundayız. Toplu halde iman olmaz, toplu halde cennete rezervasyon mümkün değildir. Toplu halde hiçbir şey olmaz bu bağlamda. İman bireyseldir, sorumluluk bireyseldir. Öyleyse tekfire açılan kapı bizim geleneği dinleştirmemizden, mezheplere din muamelesi yapmamızdan kaynaklanıyor. Daha da ötesi tam da bu sorunlarla ilgili. Hem de özgürlük, hayat, adalet bağlamında en temel soruna işaret edip sadece işaret etmekle yetineceğim. Evet, Müslüman coğrafyada oluk oluk kan akıyor. Yaşanan şiddetin arka planında daha fazla tüketme hırsı var. Müslüman coğrafyada maalesef hırs için, daha çok tüketmek için akan kan dinle meşrulaştırılıyor ve adına zaman zaman cihat deniliyor. Cihat gibi kurucu bir kavramın içi boşaltılarak kıtale indirgeniyor ve bu da mezhep farklılıkları üzerinden meşrulaştırılıyor. Son sözüm, Peygamberimizin vefatından sonra ortaya çıkan tüm oluşumlar, kurumsal yapılar dinin anlaşılma biçimleridir. Ekonomik boyutta da salih amelin üretim olduğunu yeniden anlamak durumundayız. Cihat kıtal değildir. Türkçedeki savaşın karşılığı e, Kur'an'da kıtaldir ve cihat gibi, Kur'an'la cihat gibi yüce bir kavramı, e, yüce bir e, eylemi, faaliyeti maalesef kıtale indirgedik. Ama şunu ifade edelim, bu sorunlar bizim sorunlarımız, bunları biz yarattık ve biz bu sorunları çözebiliriz. Eğer Kur'an'ı başlangıç noktası alıp oku diye başlayabilirsek sanıyorum e, sorunların hepsini anlarız ve çözeriz diye düşünüyorum.
İnşallah.
Ağzınıza sağlık değerli hocam.